Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Google dokümanları görüntüleme. Doküman görüntüleme. Sanalkurs.net'ten arkadaşımızın sorduğu soruyu ders olarak cevaplayayım. Hem de diğer kişilerin daha farklı ve daha farklı yorumlarla geliştirilebilir ve daha farklı kişiler, işte aşina olmayan kişiler tarafından kullanılabilir istedim. Evet, Google'un bize tanıdığı bir özellik Google dokümanı görüntüleme özelliği. Bunun özelliği şudur arkadaşlar. Google'daki ve şöyle açıklayayım. Web sayfalarındaki yüklü olan dosyaların PDF, PowerPoint, Word ve pek çok desteklediği diyor burada. Sürümlerin dosyalarını görüntülememizi sağlıyor. Bunu nasıl görüntülememizi sağlıyor? Web sitemizde mesela örneğin arkadaşın dediği gibi ben diyor ki oku butonuna tıkladığım zaman diyor yönlendirmek istiyorum diyor. Hani ben tıklıyorum diyor, direkt indirmeye çalışıyor diyor. Bunu nasıl yapabilirim diyor. Bunu Google sayesinde yapıyoruz ve farklı yöntemlerle de yapabiliriz ama bence bu Google daha iyi. Çünkü birçok dosya türünü seçtiği için bence bu daha iyi. Ben daha önce bunu eklemek istiyordum ve zaman bulamadım. Evet, bahsetmek gerekirse Google Chrome'da, Google dokümanlarında ilk sayfamızı inceleyelim. Diyor ki başlıkta Google dokümanı görüntüle diyor. Tarayıcıdan ayrılmadan, yani tarayıcımızdan çıkmadan çevrim içi olarak, yani sayfamızda bulunarak dokümanlar hızlı görüntülemek için Google doküman kullanın diyor. Yani diyor ki ben arkadaşın dediği gibi yani tıkladı oku dediğim zaman farklı bir sayfa yöneliyor. İşte ne bileyim indirme linki geliyor. Bunun sorununu Google çözmüş. İşte böyle bir sistem geliştirmiş ve birçok destek sürüm sağlamış. Bunun amacı bu. Ben tıkladığım zaman direkt oku paneli geliyor. Yani bunun amacı da bu. Dokümanı görüntülemek için kullanacak bağlantıyı oluşturmak amacıyla aşağıda bir doküman URL'si girin diyor yani. Buraya diyor ki bir URL, yani PDF'in veya dosyaların URL'sini girin diyor. Ben örnek bir tane PDF indirme sitesi açtım. İsmimden dolayı da Zafer'i seçtim bu adresi. Kopyalıyorum. Hani burada da belirtmişler indir diyor. Biz bunu istemiyoruz. Sadece okumasını istiyoruz. Kopyaladım. URL input'umun içine yapıştırdım. Evet. Burada diyor ki bağlantı metni diyor. Bu herhangi bir şey yazabilirsiniz. İşte ne yazalım? Örneğin Sanalkurs yazalım. Evet. Bağlantı oluştur diyoruz. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi bu bağlantıyı e-postaya veya anlık ileti ile yapıştırın diyor. İsterseniz de görüntüleyin. Kişiye bir bağlantı sağlamak için bu eğitim etiketini blogunuza ve web sitenize yapıştırın diyor.
Evet. Gömülü görüntüleme için bu HTML etiketini kullanın diyor. Yani gömülü görüntüleme derken sitenin içine kaynak olarak kaynak kodunu yapıştırmak demek. Yani sitenin içinde hareket etsin demek. Yani gömülüden kastı. Evet, biz bunu kopyalayacağız. Bizim istediğimiz özellik bu. Eğer bu özellikleri de istersek kullanabiliriz. Bunları da deneyelim isterseniz. Şimdi görüntülemek için tıklayın diyor. Hani sayfa bazen sayfa yolu çok uzun olduğu için Google görmüyor. Bunun için buraya tıklayın diyoruz. Yani test sayfası bu. Evet, sayfamız şu an çalışıyor. Evet, geri diyelim. Tekrar bir bağlantı. Evet. Bunu geçelim. Bu e-posta diyor. İsterseniz diyor görüntü web sayfanız diyor. Bunu hemen alalım. Şöyle kopyalayalım. Dreamweaver'da yeni açtım. Tekrar açayım arkadaşlar. Evet, Dreamweaver'ı açtım. HTML sayfam geldi. Evet, body taglarını açıyorum. Evet, buradan gördüğünüz gibi bunun amacı neydi arkadaşlar? İsterseniz de görüntüleyen kişiye bir bağlantı sağlamak için bu HTML etiketini blogunuza veya web sitenize yapıştırın. Bağlantı demek arkadaşın dediği gibi. Evet, hemen izah edelim görüntüyü. Evet diyorum. Masa üstüne kaydediyorum. Evet, sayfam açılacak. Gördüğünüz gibi bağlantı bu arkadaşlar. Hani arkadaşın istediği bu. Yani direkt okusun istiyorsa eğer veya sizlerin tıkladığı zaman direkt okuma sayfasına yönelsin istiyorsanız bu bağlantıyı kullanacağız. Eğer ben sayfamda bir buton yapıp tıkladığım zaman sayfam için okusun istiyorsanız, evet, ikinci kodumu seçeceğiz. Yani gömülü etiket, yani sayfamızı içinde çalışsın istiyorsak, hani gömülüden kastı. Evet. Hemen altını ekleyelim. Şöyle de yapalım mı arkadaşlar? Pardon. Şöyle yorum yapalım. HTML yorumu. Gömülü yapalım. Gömülü kod. Evet. Şuraya da bir yorum yapalım. Bağlantı. Evet. Yukarıdaki kodumuz bağlantı, aşağıdaki kodumuz gömülü. Bunu beyan ettim ki ders olarak ekleyeceğim için hani arkadaşlar karıştırmasın. Bu sayfamızın amacı neydi? Yönlendirme sayfası. Yani bağlantı, hani diyor ya bize arkadaşlar şurada bağlantı metni diyor. Bağlantı metni bu işte. Hani şuradaki sayfa adresi, yani tıkladığım zaman mesela ben bunu Zafer yaparım, işte istediğim her şey yaparım veya buradan da değiştirebilirim. Bu tıkladığım zaman şu görüntüleme adresine gidiyor. Yani bunu görüntülüyor, yani indirmiyor, görüntülüyor. Yani farklı bir sayfada görüntülüyor. Şöyle yapalım arkadaşlar, yorum yapalım. Belki videoda da belki sorun olabilir. Nasıl yazalım?
Farklı sayfada dosyamızın görüntülenmesi diyelim. Evet. Gömülü kodsa neydi arkadaşlar? Hani sayfa içerisinde, sayfamızın içerisinde görüntülemek için kullandığımız kod diyelim. Evet, bunu kaydediyorum. F12 diyorum. Evet, şunu kapatayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bağlantı linkim burada ve bu da bizim sayfa içinde görüntülememizi sağlıyor. Yani şu kod, bu kodumuz bu sayfa içinde görüntüleme sağlıyor. Bu görüntüleme özelliği buradan yeni bir pencerede açabiliriz. Yani farklı bir sayfada açabiliriz. Buradan ileri geri, yani sayfamızda mesela ikinci sayfaya, üçüncü sayfaya, buradan tekrar birinci sayfaya dönebiliriz. Bu sayfa içerisindeki kaynağı uzaklaştırıyor. Bu da sayfa içindeki kaynağı yakınlaştırıyor. Yani içerisinde okuyamadığımız küçük yazı varsa böyle yaparak uzaklaştırabiliriz. Böyle alttan da kullanarak araçlarımızı gayet kullanışlı bir özellik sunar bize. Evet, görmüş olduğunuz gibi Google görüntüleme özelliği bu şekilde. Daha teknik dokümanlarla ilgili bilgi almak isterseniz arkadaşlar bana veya buradan gerekli yardımları, yani yardım koşullarını gerçekleştirebilirsiniz. Bir de sözleşme var arkadaşlar. Hani bu dokümanla ilgili, yani bunu link falan değil bu. Bu dokümanın işte size ait olduğunu, Google hizmet şartlarında işte hiçbir teklif hakkını sağlamadığını beyan eden bir sözleşme. Bunun gibi arkadaşlar bu sayede sağlanıyor. Bir farklı kodlama sistemi var. Onu da daha sonraki derslerde beraber işleyelim arkadaşlar. Yani şu daha farklı kodlama da şu paneli hani biz kendimiz yapalım. Hani sayfa içinde mesela daha farklı ve özellikli olsun. İşte şurada Java olsun. Ben aşağı geldiğim zaman şu up, yani yukarı çık butonu olsun. Bunu gizleyebiliriz şu tabloyu. Yani sayfa içinde sayfa gösterme gibi olabilir. Bunun gibi şekilde yapacağız. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sayfanın adresini paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim arkadaşlar.